Merhaba arkadaşlar, Yerleşik Göçebe kanalına hoş geldiniz. Bugün Yerleşik Göçebe kanalının ilk gezi videosunu çekmek için başlattım bu videoyu. Nereye gidiyorum? Akdamar Adası'na gidiyorum. Akdamar Adası Van Gölü'nün içerisinde bulunan bir ada. E, Gölün içinde bir ada var, evet. Duyduğumda ben de şaşırdım ve keşfetmek istedim. Aslında e, Akdamar Adası Van Gölü'nün içerisinde bulunan tek ada da değil. Birden fazla ada bulunuyor ve Akdamar Adası en büyük ikinci olanı ve aslında en popüler olanı. Ee, Akdamar Adası e, Van Gölü'nden kalkan teknelerle e, ya da deniz otobüsleriyle ulaşım sağlayabileceğiniz bir yer. Ancak pandemi sürecinden dolayı deniz otobüsü seferleri iptal edilmiş. Ben de e, Van'ın Gevaş ilçesinde bulunan ada iskelesinden bir tekne kiralayarak geçmeyi düşünüyorum. Bugün Akdamar Adası'na Nur'la beraber gideceğim. Ee, neden Nur'la beraber gidiyorum? Çünkü Nur e, ada hakkında daha fazla bilgi sahibi ve e, aslında adanın efsanevi bir hikayesi var. Onu da ondan dinlemeyi istiyorum. Adanın içinde bulunan e, onuncu yüzyıldan kalan bir Ermeni kilisesi mevcut. Ve e, bu kilisenin etrafında dönen bir e, turizm olayı var aslında. Bir ören yeri müze olarak ziyaret ediliyor desem yeridir şu anda. Çok büyük bir ada olmasa da seyir terasıyla, kilisesiyle ya da gezebileceğiniz alanıyla bir insanın birkaç saatini geçirebileceği güzel bir yer izlenimi verdi bana. Gitmeden kesin de konuşmayayım tabii sizlere. Şimdi ne yapacağım? Hazırlanacağım. Saçımı başımı toplayacağım. Üzerimi giyeceğim. Ondan sonra Van'ın Gevaş ilçesinde bulunan ada iskelesinde arkadaşımla buluşup tekneye atlayıp gideceğim. Giderkenki süreçleri ve adada geçirdiğim zamanı da sizinle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum herkese. Hoşça kalın.
Merhaba, e, şimdi Van Gölü'nde Akdamar Kilisesi'ne, Akdamar Adası'na giden vapurların, teknelerin olduğu iskeledeyiz. Nur'la birlikteyim. Nur'la beraber gidip orada vakit geçireceğiz. Orada yaşadıklarımızı, öğrendiklerimizi de sizinle paylaşacağız. Hadi gidelim o zaman. Çok güzel bir manzarası var.
Çok güzel sinekleri de var. <laughs>
<laughs> İnanılmaz sinek var ya.
Şu yanda.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Akdamar Adası'na geldik. Adayı hadi sizinle beraber gezelim. Gezdiklerimi, gördüklerimi, yaşadıklarımı, duyduklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi gidelim o zaman. Kiliseyi şöyle dışarıdan bir çekelim, bir gösterelim. Bu kilise dokuz yüz on beş dokuz yüz yirmi bir yılları arasında yapılmış. Yani çok çok eski bir Ermeni kilisesi burası.
Hı hı.
Bayağı yüzyıllar boyunca hayatta kalmış. En büyük hasarı ne zaman almış biliyor musun Nur?
Ne zaman almış?
iki bin on bir Van depreminde.
Ya yedi nokta iki. Unutmayız.
Nur, bu kilisede ibadetler devam ediyor mu?
Evet, devam ediyor. Ayinler oluyor.
Hı hı.
O yüzden devam ediyor. Çok güzel.
Yani bilmiyorum, bana hala tuhaf geliyor gölün içinde böyle bir ada olması, adanın içinde bir kilisenin var olması.
Değil mi?
Hani Van Gölü hep duyduk, tamam Türkiye'nin en büyük gölü falan ama benim kafamda böyle Sapanca Gölü gibi bir yer vardı gelmeden önce. <laughs> Göldü yani. Uçsuz bucaksız bir göl. Karşıya bakıyorsun, karşıda bir şey göremiyorsun. Şu kapıdan girebiliriz değil mi?
Evet. Eğilmek zorundayız. Saygıdan dolayı galiba kapının bu kadar alçak olması.
Hmm.
Girerken eğilmen gerekiyor. O yüzden. <laughs>
Bu bir Ermeni kilisesi değil mi?
Evet. Şu dilek kuyusu diye biliyorum. İçinde hatta paralar olması lazım. Evet, şurada bozuk paralar var. Çekebilir misin, görebilir misin bilmiyorum ama. Burada insanlar dilek tutuyorlar. Şurada görülüyor zaten.
Hı hı. Yani flash açsak tabii daha net görülebilir ama flash yasakmış.
Yasak, evet.
Biz de şey yapmayalım.
Hı hı.
Kilisenin içine doğru ilerleyelim bakalım. Çok eski bir yer.
Evet.
Burada ibadetin devam ettiği yer neresi oluyor tam olarak? Başka bir girişi de var değil mi?
Onu bilemiyorum. Şuralar mutfak mıydı acaba? Yoksa?
Sanırım mimari yapısı da uygun. Bir fırın mı burası?
Yani tavşan gördük burada. Ay, gidiyor galiba. Yok, o tavşan değil. Dur bakalım. Korkutmadan. Gidiyor, gördünüz mü? Gidiyor. <laughs>
Bu adanın hüzünlü de bir hikayesi vardı değil mi Nur?
Evet. Adanın hüzünlü de bir hikayesi var.
E sen biliyorsun bu hikayeyi.
<laughs> Evet. <laughs>
E tamam, o hikayeyi senden o zaman birazdan dinleriz, olur mu?
Olur tabii ki de.
Böyle etrafı çektik, gösterdik, kiliseyi anlattık.
Hı hı.
E, bir hikayesi de var. Onu da senden dinleyelim.
Tabii ki de dinleriz.
Ben de bilmiyorum henüz, ben de dinleyeceğim.
Evet.
Biliyorum ama biraz biliyorum.
Yani aslında bir e, şey e, efsane ama doğruluğu kanıtlanmamış bir şey ama böyle bir hikayesi var, biliyoruz biz de. Neyse. Vakti zamanında bu adada bir keşiş ve kızı yaşıyorlarmış. Kendileri çok varlıklıymış. Gel zaman git zaman e, keşişin kızı bir çobana aşık olmaya başlıyor. E, ve çobanla birbirlerini çok seviyorlar. E, bu aşkın devamında e, tabii gizli gizli buluşmalar da geliyor. Sonrasında e, buluşmak için e, geceleri karanlık çöktüğünde E, keşişin kızı adanın bu tarafından öbür tarafına ışık tutmaya başlıyor fenerle. Ve e, bu sayede de çoban e, keşişin kızının onu çağırdığını, yani Tamara'nın onu çağırdığını e, ve yüzüp karşı tarafa geçmesi gerektiğini anlıyor. Maalesef gel zaman git zaman Tamara'nın babası bu aşkı öğreniyor ve tabii çok varlıklı oldukları için de muhtemelen o yüzden <laughs> yani sonuçta bu efsane, bilemiyoruz. E, bu aşka karşı çıkıyor. Ondan sonra gitmemesini, kızının o adamla, o çobanla buluşmaması gerektiğini söylüyor. Çok defa uyarıyor ama Tamara kabul etmiyor çünkü çok aşıklar birbirlerine. Bir gün e, den, şeyde <clears throat> bir gün e, bölgede çok büyük bir fırtına kopuyor. Yani dalgaların boyutları çok şiddetli. Sonrasında e, keşiş kızını uyarıyor ama kızı dinlemiyor tabii. E, bu yüzden de çobanı öldürme kararı alıyorlar. Tam o gün e, şeyde bölgede bir fırtına çıkıyor. Yani dalgaların şiddetinin çok fazla olduğu, asla karşıdan yüzülüp buraya geçilemeyeceği şiddette fırtına çıkıyor. E, bu zamanda keşiş eline feneri alıp adanın bu köşesinde, bu bulunduğumuz yerde e, feneri karşı tarafa doğru tutuyor. Sonra çoban da gelmesi gerektiğini düşünüyor ama fırtına var, nasıl gelecek? Ama yine de sevdiği kadın onu çağırdığı için yüzerek karşıya geçmeye çalışıyor. Ama yüzerek karşıya geçmesi dediğim gibi mümkün olmadı, olmayan bir hava koşulu var. E, ve bu yüzden birazcık bile ilerleyemeden e, boğularak can veriyor. Tam o esnada Tamara da o çobanın sesini duyuyor e, ve birazcık yüzmeye çalışınca da e, boğulmaya başlıyor ve ah Tamara diye bağırıyor. Bu bağırış, bu haykırış tüm adayı ve şehri alıyor. E, Tamara bu sesi duyuyor. Sonrasında o da kendini bu sulara bırakıyor ve böyle hüzünlü bir aşk hikayesi ortaya çıkıyor.